Merhaba arkadaşlar, ben Ahmet. Bugün sizlerle beraber Minecraft oynayacağız. Yanımda her zamanki gibi İlker var. İlker bir dakika kanka, dur.
Arabam gidiyor lan, arabam gidiyor karada. Hah, gel buraya.
İlker dur. Zoom moda geçeyim. Zoom modda başlatamadım kanka. Biliyorsun.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi bir sürü mod yükledik.
Evet.
Yani akşam bayağı bir uğraştım.
İlker sağ olsun. Mesela kanka adamsın diye yap şunu. Size mesela bir şey gösterelim. Bu belki biliyor, belki bileniniz vardır. Bir mod daha bahsedeceğim. Arabamız var. Lan! Lan ne koydun? Oğlum elimde minecart var.
Hı?
Elimde.
Evet oğlum, gitmiyor ki öyle yere koyunca.
Ama ne oluyor abi? Suya koydum. Bir tane ileri minecart falan fırladı. Mod sapıttı.
Nasıl gitmiyor? Sen işte gidiyorsun, arabaya binmişsin gidiyorsun.
Ride. <laughs> Araba kaçıyor.
Kanka bak, o kanka şekilsine.
Ah, şimdi de lan içimden ne geçiyorsun?
Dönen, dönen, dönen.
Kanka araba ilerlemiyor.
Oğlum çünkü suya koydun işte.
Aa doğru.
Kanka buradan kapıdan geçebilelim diye, evimize girebilelim diye arabayla şu kapıyı falan da kırıyorum.
Hayır.
Oba tamam.
Kanka o suyu nasıl yaptın bu arada?
Ha şey 9 yazıyorsun tüm itemsi.
Ha hatırladım.
Yayılmıyor mu oğlum, o yüzden yapıyorum.
Bu arada arkadaşlar sol üst köşede çok minicik bir mini map'imiz var. Çok minik. Berbat bir şey aslında ama yine de idare eder.
Ha, o kadar uğraştım lan ben.
Başka hangi modumuz var kanka?
Şey, mod falan yok.
İlker'de bir mod var kanka, göster sapling'in varsa.
Sapling var mı lan? Ha varmış, durun. İşte, dur. Arabam gel lan buraya.
<laughs>
La sapling nerede?
Oo kanka minecart buldum beleşe bir tane daha. Ben böyle minecart kasarım.
Oğlum senin minecart'ların gitmiyor ki zaten.
İşte yerden bir tane daha minecart buldum.
Gençlik gel Ahmet göstereyim.
Mesela yere koy bir tane sapling arkadaşlar. Gör bak.
Hop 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 hop, orman yaparız oğlum biz burada.
İlker koyduğu an sapling büyüyor. Böyle modlar var. Bildiğimiz <laughs> hile bu modlar aslında. Kanka benim free crafting koymamıştım da işte diğer modlar falan çalışmıyor. Bu arada arkadaşlar free crafting'i koymayı düşünmüyorum.
Lan videoyu başlatmamışız.
Video değil. Videoyu başlattım.
Videoyu başladık, kronometre açmamışız lan.
Ya kanka şunları kır, bende tree copper bile çalışmıyor. O kadar fakir bir insanım ben.
Oha.
Harbi.
Harbi fakirmişim ya. O ne oğlum, niye çalışmıyor?
La bana fakir deme la.
Dur. Uf uf, deli lan, manyak oğlum sen.
Bu arada ya kanka evi ne yapmışsın ya? Mahvetmişsin evi ya.
Oğlum o giriş yaptım oğlum, arabayla falan rahatça gidelim diyor. Gayet de iyi oldu. Çok iyi oldu, çok iyi, çok güzel oldu, tamam mı?
Bak kanka şimdi o önden giden var ya, onu ben bulursam man.
<laughs> Çukura düştü. <laughs>
Ya yapma lan. Çalma benim şeyimi.
Çalmadım oğlum, bunu ben koydum. Zaten yere koyunca gitmiyor. Ya sınırsız minecart'ımız var. Uhu. Gel. Hadi gel kanka gezek oğlum, arabalarla azıcık action yaşayalım.
Ben valla denize gideceğim. Hadi.
Denize de gideriz. Ama evimize böyle minecart'larla
Kanka arkadaşlar unuttuk.
ya konuşuyoruz işte oğlum.
Harbi onları unuttuk la. La kırılmıyor minecart.
Var ya kanka. Şu kanka bak bak denizde gidiyorum oğlum. Hem denizde hem karada gidiyorum. Şşt, ne haber la? Evet. Uf kanka çok hızlı gidiyor la, deli gidiyor. Bir git bak Ahmet diyor eş uf. Görsem var ya Ahmet. Şuna bak gel.
Ne oldu? Oğlum ölüyorsun lan. Kanka ben yere şey koyamıyorum. Denize koyamıyorum botu.
La uf.
Oo.
Lan da battı benimki.
Aa benimki de.
<laughs> Gemi battı.
Anında. Gördünüz arkadaşlar.
Benimki anında batmadı.
Ben koyduğum an gidiyor attım. Bir de bak yine batıyor abi bak. Kanka beni izle.
Ben batmıyorum.
Bak. Aha suyun altında gidiyorum. Suyun altında gidiyorum ve yere oturdum. <laughs> Abi benimki yine fail'lık. Ya ben yapacağımı biliyorum ama. Olmuyor lan, toprağa bile koyamıyorum toprağım.
Toprağa koyamıyorum çünkü dur la şurada hemen bir tane şey yapayım.
Neyse ya boş ver.
Yayılmayan su kaynağı.
Uğraşamayacağım.
Dur kanka al buna koy karada git. Bak sırf senin için gel. Al bak yayılmayan su kaynağı. Koy üstüne git işte karada.
Lan! Ya senin yüzünden ne yapıyorsun ya? Yürü git. Küstüm. Çık oradan çık.
La enternat boğat diyor. Vurdu mu lan boğatıma?
<laughs> Hayır. Ha bana da aynı şey dedi. Allah kahretmesin. Ya ne yapıyorsun?
Anam bak gitti.
Kanka vuracağım bak.
Her yer şey oldu bu oğlum.
Minecraft.
Ha, minecart oldu her yer. Bize her yer minecart koçum. Uçuk Emrah. <laughs>
Envanterimde iki tane minecart var. Uçuk kız.
Vurma lan. Vurma sana bir tane.
Sen benim Minecraft'ıma mı vurursun?
Heh. Dur la dur öldürme.
Kanka ben vuramıyorum. Çok ses gelmiyor. Çok ses çıkıyor. Özür dilerim arkadaşlar ses için.
Tamam. La oyundan mı atacak?
İlker. Yo beni atmayacak yani.
Ah.
Kanka bak seni öldürürüm. Hem de kılıçsız. Baltasız falan.
Kritik.
Lan ne kreatifi.
Lan lan dur oğlum benim oyun sapıttı.
Hay ağzına. Görüyorsunuz arkadaşlar.
Uf. Kanka.
Efendim.
Benim eğlence adasını aslında bu şey multiplayer bittikten sonra multiplayer öldürürsün oğlum, abimsin oğlum sen benim.
Öldüremem mi lan seni?
Oo kardeşim lav koymuş bak. Uf. Allah lav orada.
Kanka daha lav koymadan nereden biliyorsun lan lav koyacağımı?
Elinde gördüm.
<laughs> Geber.
Bilerek çarptım ama. Ha. Ne yapayım abi?
Geber dedim. Başka bir şey demedim.
Denize düşeceğim bakayım.
Oh!
Tahtayla vurdum taş.
Ne vuruyorsun lan?
Ana bekle lan. Sapli bir şeyler büyümüş bizim.
He onlar sen biçsene. Tam ben biçiyordum da sen vurdun bana.
Neyse hiçbir şey.
Küstüm ben sana.
Çok güzel yaptım.
Kanka seni ıslak odunla döveceğim. Arkadaşlar da buna şahit olacak. Dur odunu bir ıslatayım.
Stick atacağım şimdi ben iğrenç espri bak. Abi Allah belanı verecek.
<laughs> Tabii de.
Tövbe de. Tövbe tövbe.
Tabii. <laughs>
Tövbe de. Neyse ben atlıyorum arabama kaçıyorum. Tut tut. Bunun bir tane şey olacak aslında burada.
Selamünaleyküm, atla karşıma araba. Vurma la.
Islak odunla döveceğim dedim sana. Ne oldu lan, ışınlandın? Oğlum lan ışınlandın lan.
Biz ışınlanırız oğlum. Ha, kanka. Oğlum ben seni döverim ha.
Islak odunla vuruyorum lan ben. Ölüyorum.
Dur ölme.
Kaç canım var?
Benim mi?
Ha.
İki kalp gitmiş.
Benden 3 6 kalp gitti.
Tamam oğlum ölme.
Islak odun. Islak odunun gücü.
Beni sen ıslak odunla mı dövdün la?
Abi. Ha, ağzını yüzünü kırdım, kanıyor her yer. Şimdi git bana yemek bul. Ya yapma şunu da.
Oğlum ne oldu lan?
Tam çıkacağım yere odun koyuyorum, çıkamıyorum.
<laughs>
Kanka evin girişine. Her neyse.
Ha oğlum güzel güzel ya.
Her neyse kanka artık başlayalım oyuna. Hadi adam gibi bir şeyler yap.
Zaten başladık, gayet eğlenceli.
Adam gibi bir şeyler yapalım abi artık.
Oğlum ne güzel arabamızı atlayıp geziyoruz. Git işte.
İyi hadi.
Arkadaşlar da görsünler.
Hadi yarış.
Bak oğlum neredesin?
Koşuyorum.
Oğlum eğlence adasında şey arkadaşlar şunu belirteyim. Belirteyim. İşte şey yapacağım ben diğer ki bölüme <clears throat> yarış pisti yapacağım. Tamam mı?
İlker'le yarışamayacağız.
Ne yapacağım?
Suya koyuyorum, kendi istediği yöne gidiyor. Salak salak yerlere gidiyor.
Kanka bak benim hemen. Tıklıyorsun. Sen onu biniyorsun zaten direkt tıkladığın gibi.
Biliyorum. Denize koyduğum gibi. O işte benim istediğim yere gitmiyor araba.
Bakayım.
Bak.
Dur, Ahmet'in tabletini alıyorum şu anda.
Almıyor.
Dur, şuraya.
Alamayacaksın benim tabletimi.
Bu ne lan?
Kokuyor lan, parfüm sıkıyor.
O ne oğlum? Kafa yemiş lan bu. <laughs> Bu ne lan öküz?
Aa, özür dilerim, ben DP'ni küçülteceğim. Arkadaşlar diyordur bu ne öküz gibi bir şey.
Modu disable yap tekrar şey.
Ha Sea Dragon ne oluyor? Boğuluyor. <laughs> Boğuluyor.
Bana bir şey olmuyor oğlum.
Boğuluyor.
Oğlum ne vuruyorsun bana?
Boğuluyor.
Ben boğulmuyorum oğlum. Oh, ışınlandım.
Boğuluyor.
Zombiler açık mı kapatayım?
Biliyorum. Hayır, kapa kapa kapa. Özür dilerim arkadaşlar, bu arada D-pad'imi küçültmem lazım. Şuradan D-pad size. Ben böyle oynayamam aslında ama.
Oraya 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 oraya.
Hazır oyunu mahvetmişim. Biraz daha mahvedeyim kendi oynayamayacağım şekli. <gasps> Allah kahretmesin. Dur, özür dilerim.
Ne oldu?
Oyundan çıktım.
Ha? Bir şey olmaz, ne oldu? Ahmet, Steve disconnect from the game. Ahmet Bey.
Bu arada gördüğünüz arkadaşlar arka planımı kendim yaptım.
Kanka, aa beni de oyundan attı.
Yap. <laughs> Ha, ben geldim. <laughs> Özür dileriz arkadaşlar. Bu arada kaç ben bir bakayım. 13 13'te başlamışız. 7
Benim saatimde 6 dakika olmuş.
9 dakika olmuş.
Tamam benim saat çünkü şey sonradan açtık ya benim.
Neyse 15. dakikada bitirsek mi? 15'te. 20 mi yaparız? Abi çok zor atması ya.
Ama bana atarsın, ben atarım oğlum bunları.
Ben evde atıyorum. Her sabah atıyorum bu oğlum. Bu arada arkadaşlar Dungeon Hunter'ın videosunu bugün bir de şeyin videosunu, Shadow Blade'in videosunu çekmeye çalışıyorum. Ama her çekmeye çalıştığımda bir bölüm geçemiyorum. Mesela en sonki ilk videomda bir bölüm geçemedim diye kendim geçeceğim diye videoyu lan
Hı. Ne oldu?
çok manyak gerizekalı bir ayar yaptım. Left'i split control'dür bu bence.
Minimap'i... Ah kanka ben böyle oynayamıyorum. Ya yapma ya. Böyle oynayamıyorum ama maalesef arkadaşlar var diye böyle oynamaya çalışacağım. Oynayamazsan tahminen kaparım zaten. Mesela ben böyle İlker'le vs atsam İlker'e vuramam. Bir dakika kanka, vurmaya çalışacağım.
Ne yapmaya çalışıyorum?
Aa vurdum mu? Oley! Bunu oynamaya çalışıyorum şu ortadakiyle.
He ben böyle oynarım aslında. Ben öyle oynuyorum oğlum.
Ben oynayamıyorum.
Tabii ben öyle bal gibi oynuyorum ya işte.
Hani bakmayın arkadaşlar, onu kapamak zorundayım. Oynayamıyorum.
Yine de sesim gelmiyordur ya şimdi.
Harbi kanka biz niye... Ananın ağzı. Niye biz bağırmıyoruz?
Ne bağırıyorsun? Seni deli gibi severdim.
Ya tamam, best of best'e bağır bağlama.
Ne?
Uğruna sensiz yolculuklar.
Tamam oğlum.
Tribünlerde parmaklıklar arasında.
İnternet bot diyor bana. Bana dur lan minimap'i aç.
Oğlum bana enter bot dedi. Sana ne oluyor?
Bana diyor.
Sana ne oluyor lan? Bana dedi. Tribünlerde parmaklıklar arasında. Gelmedin ki söyle peşimden. Lan ne oluyor abi? Çimene takıldım. Kanka buradan bu çimenleri biçiyoruz. Dur şu benim. Allah kahretmesin. Ha.
Bak ne yazdım.
Ne yazdın?
Müthiş slower oldu Steve.
Hep söylüyorum bunu. Neredeyse her bölüm sanırım ya da bir bölümde söylemiştim. Tam hatırlamıyorum. Benim teknik arızaları var. Ya kanka binme şuna ya.
Ne neye biniyorum ben? Hiçbir şey bilmiyorum.
Giriyorsun içime. Sapık. Yumruklayacağım seni.
Evet bak. Furtimoni. Ben ışınlanayım.
Kanka şunları çek. Hadi bitsene sen. Ben videodayım ya.
Neye biçeyim?
Abi ne yapacağız bu şeyde artık ya? Çok sıkıcı gelmeye başladı. Belki bunu son bölüm yapalım mı?
O zaman uzun tutacağız oğlum. Ben sana diyorum her bölüm. Şey gidelim village falan bulalım. Gezelim tozalım. Hatta ha doğru arabaya binemeyiz. Hadi ben arabaya atlayayım sen de yürü takip edeyim ben seni. Ama bloklardan nasıl çıkacağım? Kanka ben takip ediyorum seni. Ama ben nasıl blok çıkacağım böyle? Neyse ben seni yürüyerek takip ediyorum. Sen ara, ara diyorum. Sen ara ben de seni önüne arkanda takip ediyorum. Ama ışınlanmadan yürüyerek.
Ben ışınlanmıyorum ki.
Tamam. Lan abi dur lan.
Arkadaki sesleri ben yapıyorum. <gasps> Lanet girmesin. Oo, mağara buldum. <laughs>
Ama mağara. Hadi oğlum gel. Oğlum sen orada çok karanlık gözüküyor sende. Doğrusu videoda.
Attı.
Hadi lan bu bölümde village buluyor.
Attı.
Attı mı? Oyunda mı?
Bu arada arkadaşlar screencast ile video çekiyoruz. Bunu da yani bilin.
Bilmem niye yaktık bunu?
Bilmiyorum.
Lan kömür kazıyorum ben.
Koşma açtım diyedir belki. Bu arada arkadaşlar arkadaşlarınızla beraber şey neydi adı? Adı neydi lan? S dosya yöneticisinden A yöneticisine girin. Bir A açsın. Diğerleri de A bağlandan aynı A bağlansın. Aynı şifreleri falan yazıp. Neredesin kanka?
Buradayım oğlum, kömür kazdım azıcık. Kanka canın az mı senin şu anda?
Aha. 2,5 kalp azalmış. Az dediğim yani. Oradan sonra bir Minecraft'ta serverına girdiğinde kuran kişi Minecraft'ta serverına girdiğinde
Ulan şey buldum lan. Ula it. Uf kanka niye yapıyorsun onu?
ben koyunu yaktım.
Niye yaptın? Oğlum ben niye alamıyorum lan şeker kamışı? Ha yer yok. Sömürsene ha. Al.
Canı gitti. Her neyse işte biri Minecraft serverına girdiğinde diğerleriyle beraber diğerleri de o mavi daha demin hani Asi Dragon yazıyordu ya, öyle bir yer görür ya, öyle bir yazı görür, orada adı neyse onun, Steve ise Steve yazar.
Gençlik. Şunu da çabuk. Mesela şimdi bir şey söyleyeceğim.
Tıklar ona girer.
Mesela falan açılınca belki bir yerde toplanırız falan işte boş dersi falan. Böyle tabletlerle falan. Fatih arkadaşımıza buradan selamlar. <laughs> Fatih
Onun kanalı da var. Adı ne kanka onun kanalı? Fatih Trek mi?
Andro Gamers öyle bir şeydi işte. Onunla beraber falan böyle 10-15 kişi böyle ula Minecraft çekeriz.
İşte ona da abone olursunuz. 10-15 kişi değil. Ya tahminen Serhat olur. Ben olurum. Selim olur. Apo olur. Belki o zaman İlker bile olmaz. <laughs> Çünkü ben onlarla aynı sınıftaydım geçen sene. Yine aynı sınıfta olursam İnşallah abi ya, inşallah aynı sınıfa düşeriz ya.
Değişmiş ya şimdi. Oğlum biz aynı sınıfta olalım Muhammed.
Abi Selimler ama Serhat bak, Serhat da benim sınıfımda olsun. Ben Serhat'ı da çok severim. Serhat niye kanal kurmuyor ki abi? Serhat kanal kursa çok tutar bence. Yani Serhat bizim hepimizin prosu bence.
Oğlum tablet
Ha doğru. Serhat bizim hepimizin prosu, hatta bizim sınıfa, bizim okula Minecraft'ı yayan kişi diyebilirim ben Serhat'a. Buradan ona saygılar, sevgiler.
bir ara beni hor görmüştü.
Kim?
Fakir görmüştü Serhat. Bana bir launcher bile atmamıştı.
Ya bana ne?
Sonra ben de dedim. La modlarla uğraşacağım lan dedim. Sonra iki mod buldum, götüm kalktı. Sonra çalışmadım oğlum.
Hala da indiremedik. <laughs> İlker bu sefer çok sinir olmuşdur ha.
Yok oğlum şu an hiç sinir olmadım.
Ya he he, senin suratından anlayabiliyorum ben.
Hadi oğlum gel hadi gel hadi.
Neredesin lan?
Buradayım.
Oran nere?
<laughs> Oğlum görmüyor musun adamı?
Buradayım diyor, oran nere ya?
Bak Steve'i görüyorum, arkana bak bir. Arkana bakmadan.
<laughs> Zombi.
Zombi. Aa! Ne oldu lan?
Geçir anasını satayım, geçir.
Benim canım niye indi kanka?
Ben vurmadım.
Sana vurdum, benim canım indi. Dur şuraya tek.
He, arkadaşına kapayamıyorum ya. Arkadaşına vuran böyle olur.
Vay.
Ne oldu?
Eski Türk filmleri izliyor. Vay kavat vay. <laughs> Aynı böyle kavat.
Arkadaş eski Türk filmlerine bayılıyor yalnız. Kanka gel, clay buldum.
Sen kazma ona kazma. Clay'le falan kazma. Kill. Kill.
Evet arkadaşlar, daha demin de söylediğimiz gibi bu Minecraft serimizin sonu. Ya artık Minecraft serisini devam etmeyecek mi derseniz böyle bir seri evet devam etmeyecek de. İlker'in Eğlence Adası gibi. Hatta Maps for Minecraft PE'den yani Pocket Editor'dan yeni maplar tanıtacağız.
Tanıtıyorum Tanıtıyorum yani ben. Ahmet'le de tanıtırız. Yani hiç fark etmez.
O maplardan oynayacağız falan.
Hatta şimdi bu bölüm bittikten sonra Ahmet'le bir tane map tanıtabiliriz. Tanıtak mı Ahmet bu map bu şey bittikten sonra?
Hı? Şu senin eğlence adasına mı ya da tamam tanıtak.
Benim eğlence adasını belki oynarız. Çünkü ben demiştim bir tane bölümün.
Aa, yanıyorum.
Ne oldu lan?
Yanıyordum ya. Her neyse kanka, bu bölüm çok sıkıcı oldu. Gel bir vs atalım, sonra maçı bir şey bitirelim.
Hadi.
İlker bak bir dakika.
Ya.
İlker'in zırhı daha iyi olmasına rağmen hiç sorun değil benim için.
Çıkaracağım ben zırhımı.
Yok yok çıkarma.
Çıkardım.
Hayır. Ha, kanka kusura bak. Hayır çıkarma. Çıkarma kanka.
Kanka zırhı çıkardım. Yere düştü doğru.
Hı. İlker tahminen beni yener çünkü ben çok kötüyüm.
Hadi kanka ben zırhımı falan attım zaten.
Yani bir dakika.
Zırhı atınca armor kalmıyor.
Bir dakika. Kanka bu arada şey şu diamondları falan diamond kılıç falan yapmak yok. Kodu neydi diamond?
Iron. Iron kılıç var oğlum bende. Sende ne var?
Tamam işte diamond falan yapmak yok.
Devam edelim. Hadi başla o zaman.
Dur sabah yap da öyle başlayalım.
Ok yok değil mi? Ok.
Yok.
Hadi Desturhan.
Dur la sabah yap dedim.
Ha sabah yapayım. Ya Hak. Allah Celle Celaluhu. Aziz Allah Celle. Allahu Ekber. Allahu Ekber.
Lan! Neyle vurduğumu gördün mü?
Wow.
<laughs> Tuzak kapısıyla vurdum. Her neyse.
Az.
İzlediğiniz için teşekkürler arkadaşlar. Bu Minecraft videosunda sizi eğlendirebildiysek ne mutlu ama tahminen ben bilemedim bu Minecraft şeyinde. Sizi bilemeyeceğim. Ya da izlediğiniz için.
Kanka bu map'ı sileceğim ha. Hop.
Bu arada kanka şu Nisan bir şey çekmiştim ben sildirttim kanalda. Hatırlıyor musun?
Ha şey.
Onda nasıl bir bitiş yaptın? Tam ortasına bay bay çat kapadım. Her neyse izlediğiniz için teşekkürler. İyi oyunlar. Minecraft oynuyorsanız iyi oyunlar. Bu arada İlker'in şeyi görmeyin. <laughs> Bye.